Şehitlerimize hepimiz minnet borçluyuz. Peki toplum olarak şehitlerimize karşı ne kadar duyarlıyız? Vatandaşlara sorduk. Efendim, toplum olarak şehitlerimize karşı yeterince duyarlı mıyız?
Kesinlikle değil. Kesinlikle diyorum. Evet değil, değil.
Neden peki?
Nerede? Vallahi millette bir vurdum duymazlık var ya. Bu inanç mı diyeceğin, düşünce mi diyeceğin kızım nasıl olacak bilemiyorum. Allah mekanlarını cennet etsin. Bütün ümmeti Muhammed'in.
Şimdi değiliz.
Neden peki? Neden böyle?
Değiliz. Değiliz. Herkes kendi sevdasında. Lay lay lom hayat millete. Yani şehitlik ne yani? Şehitlik bir önce bir o kavramı öğrenmek lazım. Ne için şehit olunuyor? Değil yani. Ben İzmir'den geliyorum. Ben buralı değilim. Bütün karşı o şeyi gezdim şehitlerimize. İşte Sivas 4 Eylül'de. Ondan sonra oğlum bak 13 yaşında çok aşırı derece duyarlı yetiştiriyor. Yani Türk milliyetçisi yetiştiriyor. O çocuğuma da elimden geldiği kadar aşılıyorum yani. Yani Allah nasip ederse de şeye gideceğim, Çanakkale'ye gideceğim. O çocuğumu oraları da göstereceğim. Yani bu vatan kolay kazanılmadı.
Değiliz.
Neden böyleyiz peki?
Vallahi büyük küçük kalmadı ki. İnsan annesini babasını tanımıyor ki şehitlerine duyarlı kalsın. Çok zamanda, kötü zamandayız. Allah sonumuzu hayır eylesin yani ya. Ben üzülüyorum yani. Tüm Türkiye üzülüyorum. Şu anda bir Güneydoğu'yla baş edemiyor. 20 milyon insan gelmiş ülkemize. Bu 20 milyon insanın 20 sene sonra düşünemiyorum. Hepsinin biri elinde, biri beşikte, biri kucağında çocuk var. Bu kadar mı olabilirdi yani? Ülkemiz çok sıkıntıya düştük yani ya. Allah sonumuz hayırlı şehitler. Ben de şehit torunuyum. Dedem harp malulü, Atatürk'ün yakın silah dava arkadaşı. İşte Allah herkes hepsini gani gani rahmet etsin. Ben nereye gitsem tüm memlekette şehitler ziyaret ediyorum. Biz zaten onların sayesinde ayakta duruyoruz. Doğan neslin, sabilerin bir de o şehitlerin yüzü hürmetine ayaktayız.
Evet, elbette duyarlıyız ya.
Ben duyarlıyım. Toplumu bilemem.
Öyle bir alıştık ki biliyor musunuz? Artık şehit haberleri bizi etkilemiyor ya. Çok acı bir şey biliyor musunuz ablacığım? Oysa ki şehitsiz olmadı bu memleketler, şehitsiz kazanılmadı ama ne hikmetse biz şehitlerimize yeteri kadar saygıda onların şeylerini dolduramıyoruz ya.
Pek de değiliz herhalde ya.
Neden böyle peki?
Valla şehitlik mertebesi yani peygamber efendilerimizden sonra bir ikinci sıraya gelen bir makam. Onun bilincinde olmadığımızdan herhalde. Onun bilincinde olsak yani şehitlik ne, nasıl olunur veya şehit Cenab-ı Hakk'ın ikramı nasıl onu bilmiş olsak yani daha farklı bakarız da o konuda bize çok fazla bir şey öğretmediler. Yani biz de öğrenmek aslında belki de istemedik. Ama şehitlik makamı çok değişik, yani farklı bir makam. Cenab-ı Hak bize de şehitlik nasip etsin inşallah.
Hayır. Vallahi bilemiyorum artık. İnsanlar Kendi derdine düşmüş. Ondan.
Peki neden duyarlı değiliz?
Çünkü bugün yani yas tutuyoruz, ertesi gün unutuyoruz. Herkes kendi derdinde. Saygı göstermiyoruz yani. Televizyonlarda bile 10 saniye gösteriliyor. 11. saniye kimsenin umurunda değil.
Yeterince değiliz. Onlar bizler için en tatlı canlarını verdiler. Hepsini Çanakkale'de tut. Çanakkale'de 81 milyonun dedesi yatıyor. Allah onlardan razı olsun. Duygulanıyorum. Biz onlara gereken şey yapamıyoruz. Gerçi şöyle insana kendi adıma konuşuyorum kızım. Ben ne kadar ne zaman okursam Yasin'imi, Kur'an-ı Kerim'imi onlar en başta onlara. Önce Peygamber Efendimiz'e, ondan sonra onlara. Şehitlerin makamı çok yüksek. Derecesi çok yüksek. Cenab-ı Allah her adama şehitlik mertebesi vermez. Buna inan kızım. Şehitlik çok yüksek bir mertebe. Onun için rahmetle anıyorum şu anda da. Şükranla anıyorum hepsini de. Dedem de şahit. Sizlerin de geleceği aydınlık olsun. Güzel bir konu almışsınız elinize. Çok güzel değindiniz yani.